Hayırlı günler. Sukulentler ve Kaktüsler YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, bu sedum türümün yapraktan çoğaltılmasını çok fazla yaptım ve siz de bunu gördünüz. Fakat bunun ben kelle alma yöntemiyle, sedumda kelle alma yöntemiyle yapmadım. Şöyle arkadaşlar, biraz kelle alacağız sizinle bugün. Bugün kelle alma günümüz. Yani şöyle çok uzun olsun istemiyorum. Şöyle ve bunları deneyeceğim arkadaşlar. Ben de bu konuda açıkçası çok da böyle 10 numara 5 yıldız profesyonel değilim. Ben de bu sukulentleri arkadaşlar deneme yanılmayla bu kadar yetiştirdim. Evet, çok güzel yetiştiriyorum şu türleri arkadaşlar. Çok güzel yetiştiriyorum. Dene yanıl. Şunu da, şu da bende odunumsu oldu artık arkadaşlar. Geçenlerde ben bunu en son böyle kesmiştim. Fakat tekrar büyüdü. Şu aranjman saksımın arasına bundan da katmak istedim. Ve kesmeye karar verdim bunları. Şöyle deneyeceğim arkadaşlar. Bakacağım. En güzel nasıl oluyorsa ve en güzel size nasıl gelecekse o şekilde denemek istiyorum. Çünkü arkadaşlar şunun altı çok sağlıklı kompost bir toprak. Bu sedum artık şöyle ağaç olmuş, dal olmuş, çalı olmuş arkadaşlar. Şimdi bu sedumdan da isteyen çok oluyor. Fakat ben bunu köklendirip göndermeye karar verdim. Bunun dalından gönderdiğim arkadaşlardan yine özür diliyorum. Birkaç kişide çürüme oldu. Ben çok üzüldüm. Yani hiçbir zaman benim hobi olarak yaptığım bir işi böyle olmamalıydı dedim. Şimdi o yüzden bunu da kesip bu şekilde hepsini aranjman saksıma dizmek istedim arkadaşlar. Şimdi bakın. Şöyle ben bir kameramı durdurayım. Arkadaşlar şu kadar sedum kesmişim. Bu kadar sedum kesmişim ve bunların hepsinin ucunu ben tarçınlayacağım. Ucunu tarçınladıktan sonra hepsini aranjman saksımıza sizinle birlikte dikeceğiz. Ben hızlıca arkadaşlar bunların diplerini şöyle tarçınlayayım. Kameramı kapatayım, bu esnada siz sıkılmayın. Açtığımda inşallah sizinle birlikte onları ekiyor olacağız. Şimdi arkadaşlar bir önceki videolarımda şu Kelleleri almıştım. Bunları da toplamıştım. Geriye dönüp o videoları izleyebilirsiniz. Sonra bunların arasına sedum karıştırmak istedim. Takipçilerimden tabii ki isteyene sedum gönderdiğim zaman köklü olmasına dikkat edeceğim inşallah. Ve bu saksıdan alıp göndereceğim onları da. Şöyle arkadaşlar sedumlarımızı şöyle, eminim şunlar köklendiği zaman harika bir aranjman olacak bu. Şöyle bunları yapraktan yetiştiriyorum. Evet, yapraktan da çok güzel oluyor. Fakat yapraktan bir de kelleyi denemek istedim arkadaşlar. Şu anda elimde çok fazla var. Hem sedum çok fazla var, hem sukulent çok fazla var. Kelleden de kelle alma yöntemini de deneyelim dedim. Tarçına bandırdım ve şöyle arkadaşlar şöyle yani şöyle arkadaşlar, bu sedumun aslında hızlıca büyüyüp diğerlerini bastırma ihtimali de var, biliyor musunuz? Çünkü kendileri hiç durmaz, hızlıca büyür, hızlıca ürer ve böyle bir özelliği var bunun. Aslında korkarak bunu ektim ama yine de aralarında böyle bir şeyler olsun istedim arkadaşlar. Renk katsın istedim. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bu saksımın 15 günlük serüveni başladı. İnşallah 15 gün sonra sizinle birlikte bu kamerayı açacağız. Bugün ayın 11'i. Ayın 21'inden sonra belki ayın sonuna doğru arkadaşlar bu kamerayı açacağız ve buradan inşallah sukulentlerimiz ne olmuş, kaçıncı günde açmış olduğumu tek tek sökerek bakacağız. Ona göre arkadaşlar siz de aldığınız o kıymetli sukulentleri Kaybetmeden güzelce ekerek şöyle kaybetmeden bu usulle yaparsınız. Benim elimde çok fazla olduğu için şu türüm az ama diğerleri çok fazla olduğu için bunu denemek istedim arkadaşlar. Ve bunu satın almak isteyen arkadaşlardan buradan söker veririm dedim. En azından güzelce köklenmiş olur ve buradan söker veririm diye düşündüm. Ve böyle yapmaya karar verdim ben. Şundan da dolu dolu, yani birkaç saksı yapmadan satışa çıkarmayı düşünmüyorum. İnşallah dolu dolu yaparım ve dolu dolu bir saksıyla satışa çıkartırım. Çünkü bunlar köklendikten sonra arkadaşlar bunun usulü kompost toprağa yatırmam gerekiyor. Kompost toprağa ekmem gerekiyor. Ve burada kompost kovası, bakın kompost kovası öyle sarmaşıklar ektim. Orada hazır bekliyor yani. Bir taraftan da kompostumuzu yapıyoruz. Çünkü kompost olmadan sukulentler şu boyutu almıyor. Ben buna bugün seraya gitmiştim ve orada daha çok şahit oldum arkadaşlar. O yüzdendir ki en iyisi dedim. Kendi bildiğim yöntemle ekeyim. Çünkü onlar ne kadar kimyasal ve hormon kullanıyor oluyorsa olsun komposta yetişemiyor. Bu arada elimde sedum tohumları var. Yaprakları var. Bunlar tohum değil de yaprakları arkadaşlar. Ama ben bunları yine saksı dibine koyacağım. Saksı dibinde gelişsinler. Başka bir saksının dibine koyacağım. Eğer buraya koyarsam burada biraz daha uzun süreli kalması gerekir. Çok uzun süreli kalsın istemiyorum arkadaşlar. Sadece burada köklendirme yapacağım. Bundan sonra bu saksıyı böyle kullanacağım. O yüzden tam doldurmadım arkadaşlar. Bakın sadece şu mesafeyi kadar doldurdum. Bana köklenme için yetecek kadarını doldurdum. Geri kalanı rüzgarda etkilenmesin diye şöyle kenara çekeceğim arkadaşlar ve rastgele diyorum arkadaşlar. Rabbim rast getirsin. İnşallah hayırlı insanlara, güzel insanlara şöyle benim sukulentlerim ve böyle kaktüslerim gider arkadaşlar. Kaktüslerimin hepsi köklü olduğu için, sadece köklü olmayan bunlar olduğu için bunları şimdilik köke koydum. Öbürlerini düşünüyorum ne yapacağım. Yine var çünkü. Sadece bu üçünü köke koydum.
Göndereceklerimi de yine buradan alır gönderirim diye düşündüm. Çünkü bunlar çok sağlıklı kökler arkadaş, sağlıklı kulaklar, tavşan kulakları. Emin olun gittiği yerde 15-20 tane yavru verecek birden. Yani bahara yukarı patlıyor çünkü benimkisi 4 ayda vermişti. Bir önceki videodaki benim sukulentlerim. Şöyle arkadaşlar, şu sedum türümü ben bir saksı dibine atayım. Buradan size hoşça kal diyeyim arkadaşlar. Bu güzelliklerle, bu şirinliklerle şöyle hoşça kal diyeyim. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın arkadaşlar.